Başlıyor herhalde. Ha, başladı mı? Evet, o başlaya dursun. Elif Hocam hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk hocam. İyi akşamlar.
Bizim kıymetli hocalarımızdan.
Teşekkür ederim.
Vallahi e, hakikaten çok böyle sevdiğimiz, saydığımız, bilgisine bilimine çok güvendiğim, enerjisini çok beğendiğim hocalarımızdan biri.
Sağ olun hocam. İyi ki buradayız.
E, Elif,
İyi ki Mucize Akademi'deyiz.
Allah razı olsun, süpersin.
Çok teşekkür ederiz.
E, sevgili hocam, e, tanımayan arkadaşlarımız için istersen bir seni tanıyalım. Sonra da konumuza geçelim.
Tamam hocam.
Olur mu?
Olur hocam. Ben Elif Büyükaydınlı, e, Mucize Akademi eğitmenlerindenim.
Buyursun.
Ayrıca Theta Healing eğitmenliği iki modülüm var. İsim koçluğu eğitmenliği ben Sultan Hocam'dan almıştım. E, o da bana büyük katkı olmuştu. İşte seanslarım var, bedensel yolculuk, isim analizi seanslarım da var o şekilde.
Yok yok.
Biz, <laughs> evet hocam, dolu dolu alet çantamızı doldurmaya çalışıyoruz.
<laughs> Zaten Theta Healing eğitmenliğin yetiyor zaten. O kafada o efsane bir şey, onun eğitmeni olabilmek hakikaten meşakkatli bir iş.
Evet hocam, evet. Theta Healing güzel. Mucize Akademi'nin de aletleri çok hocam. <laughs> O büyük bir katkı.
Evet, evet,
Teta'nın yetmediği konularda mucizeyle çalışıyoruz.
değil mi?
Çok güzel oluyor.
Aynı yakın zamanda bir çalışma atölyen falan var mı Elif Hocam?
Büyük katkı sağlıyor bize. Evet hocam, yeni Sultan hocamla beraber açtık. Güzel bir atölye çalışmamız olacak.
Hı hı.
Yine Theta frekansında şifa.
Hadi inşallah. E, duyurun onu, Sultan duyurmadı. Bak unuttu herhalde onu. Ne zaman?
Evet hocam. <laughs> Ay, anne karnı şifası, teta frekansında şifa, bolluk bereket çalışmamız, bolluk bereketimizi neler etkiler, o varsa atölyemizin içinde. Yine bolluk bereket meditasyonumuz var.
Ay, çok güzel.
İşte blokajlarımızı ne kadar çok kaldırırsak o kadar daha güzel yol alabilme imkanı sağlayacağız ve e, fiyatı da normal seans fiyatı, almalarını öneririm. O da üç gün sürecek atölye çalışmamız.
Vay, süper.
Bize de katılan kişilere de bol katkı olur inşallah.
Vaktim olursa inşallah bakarsın ben de gelirim. Evet. İnşallah, inşallah. Yok, hiç şüphem yok.
Sultan Hocam söz istiyor bu arada.
Çünkü ikinizin de enerjisini gerçekten çok beğeniyorum. Evet Sultan Hocam, açtım sesini.
Çok sağ olun.
E, hocam orada ben bir an heyecandan unuttum. İşte e, şey de var, isim, e, orada da isim analizi uyumu olacak o atölyede.
Hı hı.
E, hepsi bir arada ve çakraların esmaları da kişiye söylenecek.
Heh, o orada da var.
Yani yok yok hocam, atölyemiz çok güzel olacak Allah'ın izniyle inşallah.
Doğru. Yok yok. Evet inşallah. İnşallah hiç şüphem yok.
Dolu bir atölye çalışmamız.
Pekala. Elif Hocam, şimdi anlatmak e, yani bahsettiğin eril dişil direkt meditasyona mı geçeriz yoksa öncesinde bir, vermek istediğin bir bilgi var mıdır?
Hmm, Evet hocam, aslında eril dişil dengeleme çalışmamızı yapacağız ama eril dişilimizi de neler etkiliyor?
Hı hı.
Mesela e, Eril dişil aslında hayatın dengesi demek. Dünya yaratılışta zaten bir dengeyle yaratılmıştır. Ve bu denge bozulduğu zaman bile depremler oluşuyor, seller oluşuyor. Hani denge bozulduğunda bir şeyler ters gitmeye başlıyor.
Hı hı. Dünyanın dengesi bozuluyor.
Ve bu da bizim ruhsal boyutumuzda aslında eril dişil denge bozulduğunda bizim de bir şeylerin ters gitmesine yol açmış oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve eril enerji sol, sağ beynimizi, dişil enerji sağ beynimizi. Yani yaratıcılık, özgüven bunları oluşturuyor ve bunlar dengede olmadığı zaman işte bu şekilde de yaratıcılıkta belki kendimizi nötrlemiş oluyoruz.
Hı hı.
Ee, özgüvenimiz belki eksilmiş oluyor. Ee, mesela Cenab-ı Allah da hani diyorlar ya, hani ben onu eğe kemiğinden yarattım kadını.
Evet.
Aslında kadını da rahimde, erkeği de kadının rahminde yarattım. Orada bile dengeli yaratmış ki kimse kimseden, erkek kadından, kadın da erkekten üstün olmasın diye.
Evet. Üstünlük değil. Evet.
Ve bu da bir dengedir.
Evet.
Erkeklerin dişil enerjisinde yükselmesinin en büyük amaclarından bir tanesi öfke kontrolüdür. O öfkeyi kontrol ettiği zaman bol, hani erkek dişil eril enerji bolluk bereket olarak geçtiği için bilinçaltı programımızda o bolluk bereketimizi en fazla blokajını kaldıran şey de anne babanın hani o affetme, belki öfkeli olabiliyoruz bilinçaltında ailemize, annemize, babamıza.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Onu ne kadar affettiğimizi bilinçaltı düzeyde de yapabilirsek erkek enerjide o kadar işlerinin rast gittiğini de gözlemleyebilirler.
Kesinlikle.
Ve kadın için de erkek için de sağlıklı beslenmek, spor yapmak, belki hani namaz kılıyorlarsa namaz kılmak ya da o şekilde bir şeylerle uğraşmıyorlarsa da meditasyonlarla kendilerini, çakralarını dengelemekte eril dişillerini dengelemede en büyük etken diye söylemek istiyorum hocam.
Doğru. Doğru. Hem de büyük bir etken ve eril dişil denge dediğimizde hayatın ta kendisi. Yani gerçi zerreye baktığınızda hani kürenin her şeyini görebiliyorsun ama yani nereden baksan orada zannediyorsun. Tıpkı şey gibi insanın derler ki can, yani nereyi, nere ağrırsa canı oradadır derler ya. Yani bizim bu işlerde de eril dişil dengeye bakıyorsun, diyorsun ki evet hayatın ta kendisi burası, nabzı.
Evet hocam.
Öbürüne bakıyorsun diyorsun ki evet hayatın nabzı burası. Ama şu bir gerçek ki bizim eril dişil denge dediğimiz şey aynı zamanda alma verme dengesi, değil mi? Çünkü bunun bunların hepsini etkileyen bir şey.
Evet hocam.
Yani eril dişil dengesi olduğunda yaşadığımız bolluk bereketten tutun, kazandığımız kazandığımızın hayrını görmek, tutabilmek, biriktirebilmek, mal mülk sahibi olabilmek, köklenebilmek, değil mi?
Hı hı. Evet.
Evliliğimizde mesut olup olmayışımız, çocuklarımızla olan ilişkilerimiz, kendimizle olan kavgamız, bunların her birinin eril dişil dengemizle bir alakası var dostlar.
Hı
Ve bunu günümüzde de Şimdi bravo.
Çalışan hanımlar mesela erilliği alıyorlarsa.
Yani şey yapamıyoruz. Yani elde olmadan arkadaşlar dengede olamayabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Neden? Çünkü eskilerde bundan yüz sene önce e, kadın ve erkek, yani bu şekilde bir metropol yok ya. Kadın da erkek de tarlada çalışıyor değil mi? Mesela hayvancılık yapıyor ya da çiftçilik yapıyor, bağ bahçe yapıyor. Veyahut da adam gidiyor çalışıyor, kadın da evinde işte bir şekilde değil mi? Evini, yani herkes şeyini biliyor. Ama dişil yani işlerini biliyor. Bu şöyle algılamayın sakın. Kadın çalışmasın, şu yapmasın, bu yapmasın. Böyle bir şey değil. Bahsettiğimiz bu değil. Sadece farkında olmadan alanımızı kaplayan, örnek veriyorum. Şimdi meslek lisesinde okuyan hanım kardeşlerimiz vardır illaki aramızda. Bakın bakalım hakikaten meslek lisesinde erkeklerin çok olduğu bir okulda, baskın olduğu bir sınıfta okuyan kız çocukları mezun olduklarında hani ne deriz? Erkek Fatma deriz ya böyle burada falan olurlar.
Evet.
Niye? Eril enerjisi basar değil mi Elif Hocam?
Evet hocam. Hani oturmak, dik durmak, böyle kaba saba davranışlarda bulunmamak da.
Bu da ne? Ve veya veya kadın kuaförleri mesela değil mi? Veya kadın kuaförleri ya da sürekli kadınlarla iş yapan mesleklerde bakıyorsun ki dengeler, uyumlanmalar mecburen kişinin yani hani kafa yapısında bir sorun yok.
Evet. Hı hı. Hı
Enerji alanındaki dengesi değil mi kaymaya başlıyor. Ama bu işte işte sağlık sorunundan tutun hayata bakış açısına kadar her şey dengesini bozabiliyor.
Evet. Evet, dünya dengesi bozuluyor.
Evet, çok önemli bir konu. Gerçekten evet.
Evet hocam.
Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mı meditasyondan önce?
Yok hocam, meditasyona geçelim.
Peki yani. Ben de açıkçası sabırsızlanıyorum meditasyona geçmek için.
His yüklemesi olarak gideceğim.
Evet.
Sağ olun hocam.
E, çünkü benim de beklediğim ve sevdiğim bir çalışma.
Hisler yükleyeceğim. Kişiler de evet derse çalışma esnasında içlerinden onların alanına da yüklenecek hisler. yüz yetmiş dört kişi var.
Hı hı.
Tek tek yükleyelim.
Hı hı.
Ben kadın erkek diye ayrı ayrı yüklemeyeyim.
Evet.
Olmazsa kendiler evet desinler. Enerjiyi zaten bilinçaltımız tanıyor.
Peki erkek var mı zaten? üç beş tane varsa vardır.
Varsa da ayrı ayrı yükleyelim hocam.
<laughs> Evet. O arkadaşlar da ayrı ayrı olabilir. Peki. Başlayalım mı?
Olur hocam. Ben izninizle kameramı kapatmak istiyorum.
Tabii tabii kapatabiliriz.
Teta'ya çıkartacağım çünkü kişileri.
Ben de kapatacağım çünkü. Gözlerimi kapatacağım.
Tamam.
Sevgili dostlar, şimdi Elif hocamız teta frekansına çıkaracak.
Tamam hocam.
Söylediği şeylerin seremoni bu. Ee, bunu böyle zihnimizde imajine ede ede, hayal ederek yani yapacağız. O zihnimiz belli bir frekansa girmiş olacak. Orada önce bazı hisler yükleyecek, bazı işte imajinasyonlar yaptıracak. Bunu mümkün mertebe odaklanarak yapın.
Evet.
Çok faydasını görürsünüz. Bir kardeş tavsiyesi olarak hepinize söylüyorum. Çünkü ben de kapatıp ben de yapacağım inşallah.
Fayda olsun inşallah. Şifa olsun hocam.
Evet Elif Hocam, buyursunlar.
Tamam.
Enerjimizi kalbimize merkezliyoruz. Ve bu enerjinin ayak tabanlarımızdan girdiğini ve bütün aura bedenimizi doldurduğunu hayal ediyoruz. Beyaz, nurdan bir enerjinin ayaklarınızdan aura bedeninize doğru beyaz nur katmanı olarak girdiğini hayal edin. Ve şimdi kök çakranızdan başlayarak çakralarınızın teker teker açıldığını ve dengelendiğini hissedin. Ve şimdi bu güzel enerjinin tepe çakranızdan yükseldiğini, genişlediğini hissedin. Ve tepe çakranızın üzerinden enerjinin tekrar kök çakranıza doğru indiğini, kök çakranın hızlı bir şekilde döndüğünü ve omurilik seviyesinin D N A boyutunun düzeldiğini ve bütün D N A aktivasyonunun dengeye geldiğini hissedin. Ve omuriliğinizden bir enerjinin döndüğünü ve tepe çakranıza doğru tekrar yükseldiğini hayal edin. Ve şimdi sağ ve sol beyninizin dengelenmesini ister misiniz? İçinizden evet deyin. Ve bu enerjiyle sağ ve sol beyninizin dengelendiğini hissedin. Eril ve dişil enerjinizin dengelendiğini hissedin. Ve şimdi bu enerjinin tepe çakranızın üzerinden gökyüzüne doğru yükseldiğini hayal edin.
Bulunduğunuz oda kadar genişlediğinizi hissedin. Bulunduğunuz bina kadar genişlediğinizi hissedin. Bulunduğunuz şehir kadar genişlediğinizi hissedin. Bulunduğunuz ülke kadar genişlediğinizi hissedin. Ve şimdi dünya kadar genişlediğinizi hissedin. Ve atmosferden dışarıya doğru çıkın. Daha da yükseldiğinizi hissedin. Evreni geçelim, yıldızları geçelim, renkli ışıklar, karanlık ışıklar, rengarenk ışıklardan geçtiğimizi hayal edelim. Jölelemsi maddenin içerisinden geçtiğimizi hayal edelim. Pembemsi toz bulutunun içerisinden geçtiğimizi hayal edelim. Ve şimdi karşıda duran incimsi parlaklığındaki pencereye doğru içeriye girelim. Ve şimdi daha da yükseldiğinizi hayal edin. Şimdi daha da yüksekte bembeyaz bütün alanı dolduran bembeyaz enerji topunun, nurdan topun içerisine girdiğinizi hayal edin. Burası yedinci seviye, burası dua makamı. Burada her şey anda gerçekleşir. Şifamıza vesile olalım. Her şeyin yaratıcısı Yüce Allah'ım. Benim istencim değil, senin istencin olsun. Benim iradem değil, senin iraden olsun Allah'ım. Burada bulunan yüz altmış sekiz kişinin şu an şifalanmasına niyet ediyorum. Şu an hisler yükleyeceğim. Sizler içerisinde evet derseniz bu hisler sizin alanınıza, D N A'larınıza, hücrelerinize yüklenecektir. Kız evladı olmanın, erkek evladı olmanın, istenilen bir bebek olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Heyecanla beklenen bir kız evladıyım. Bu hissi biliyorum. Heyecanla beklenen erkek evladıyım. Bu hissi biliyorum. Ben aileme mutluluk getiren bir kız evladıyım. Ben aileme mutluluk getiren bir erkek evladıyım.
Kadın olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Erkek olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Kendimi kadın olarak kabul etmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Kendimi erkek olarak hissetmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Kadınlığımı, erkekler için erkekliğimi reddetmeden yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Ben kadın olarak güçlü birisiyim. Ben erkek olarak güçlü birisiyim. Bu hissi biliyorum. Ben kadın olarak da sevilebilirim. Ben erkek olarak da sevilebilirim. Bu hissi biliyorum. Kadın olmak bana evrenin verdiği en güzel armağandır. Bu hissi biliyorum. Erkek olmak bana evrenin verdiği en büyük armağandır. Bu hissi biliyorum. Bu dünyada güzel ve bilgili bir kadınım. Bu dünyada güzel, bilgili bir erkeğim. Bu hissi biliyorum. Bedenim kadın enerjide parlayan bir çiçektir. Bu hissi biliyorum. Benim özüm kadın olmaktır. Benim özüm erkek olmaktır. Bu hissi biliyorum. İçimdeki eril enerjimi, dişil enerjimi seviyorum. Bunu kabul ediyorum. Bu hissi biliyorum. Kadın bedenimde güvende olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Erkek bedenimde güvende olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Bu bedende rahat ve kendimden emin bir şekilde nasıl yaşayacağımı biliyorum. Bedenimdeki her hücre benim için mükemmel ve eksiksiz yaratılmıştır. Ve bir bütün olarak yaratılmıştır. Bu hissi biliyorum. Bedenimin olduğu haliyle mükemmel olduğunu biliyorum. Ben bedenimde, eril dişil dengemle uyum içerisindeyim. Bu hissi biliyorum. Bedenimin bana verdiği ihtiyaçlarımı dikkatle dinlemeyi biliyorum. Olduğum halim ile mükemmelim. Görünüşüm de dahi kendi bedenimi, kadın bedenimle, erkek bedenimle seviyorum. Bu hissin bana nasıl hissettirdiğini biliyorum.
Sevginin bedenimi nasıl doldurduğuna şimdi şu anda izin veriyorum. Ben olduğum haliyle mükemmelim. Sevginin bedenimi doldurmasına izin veriyorum. Bu ilahi kadın bedenimle yaşadığım için minnettarım. Bu ilahi erkek bedenimle yaşadığım için minnettarım. Bedenimden keyif almanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Bedenim muazzam bir armağandır. Onu sevgi ve nezaketle davranmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. İçsel dişiliğim ile bedenimin çalışmasına izin veriyorum. Bedenimin yaşadığı tüm döngüleri, tüm olumsuzlukları, genetiklerden aldığım bütün inançlarımı kabul ediyorum. Şu anda şifalanıyorum. Ve yaratıcı tarafından kadın bedenimde takdir görülüyorum. Takdir edilmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Aşk ve sevgi sonsuza kadar benimle. Neşe, mutluluk, güven içinde bir yaşam sürmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Bu anı yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Her gün beni neşeyle yaşadığım durumlarda kendimi nasıl çekeceğimi biliyorum. Hayatımdaki tüm nimetler için, bana verdikleri için yaratıcıya minnettarım. Bugün ihtiyacım olan tüm sevgi ihtiyacıma pozitif enerjiye sahibim. Pozitif enerjiyle vücudumu besliyorum. Başkalarına da ilham oluyorum. Başkalarına da bu pozitif enerjimi yayıyorum. Ve bu bedenim sevgiyi yaymam için bana yardımcı oluyor. Bu hissi de biliyorum. Zihnim ve bedenim evrende tam bir uyum içerisindedir. Evrenle uyum içerisinde yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Dünya benim için sonsuz fırsatlarla doludur. Bu fırsatları şu anda hayatıma alıp kabul ediyorum. Hayatımdaki her şey şu anda yoluna giriyor. Şimdi şifalanıyorum ve bu enerjiyi kabul ediyorum. Bunun nasıl hissedildiğini biliyorum.
Şimdi bu hislerin sizin alanınıza yüklenmesini, şifalandırmasını, en iyi, en yüce şekilde hayatınızda var olduğunu bilmek ister misiniz? Evet diyenlere yüklüyorum. Altın sarısı ışıkların sizi duruladığını hissedin. Bu hisleri bütün hücrelerinizde yayıldığını ve sizin bedeninizle bir ve bütün olduğunu hissedin. Enerjiyi hissedin. Beyaz saf bir enerjinin alanınıza dolduğunu hissedin. Sizi arındırdığını hissedin. Ve ne zaman isterseniz gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun hocam.
Evet. Şifa oldu inşallah. Elif Hocam çok teşekkür ederiz ya.
İnşallah hocam.
Vallahi güzel bir yükleme oldu. Ee, sevgili dostlar da eminim ki Buket abla gözünü açabilirsin. Buket abla uyumuş bu arada. <laughs> Uyudun mu kız?
Ben sizin sesinizi tam alamadım.
<laughs> Sesim geliyor mu?
Biraz kısık geliyor hocam.
Sık mı geliyor? E, meditasyondan sonra ses çıkmıyor ya.
Evet.
<laughs> Ondan oluyor olabilir.
Bazen diyoruz ama bırakıp gidelim. <laughs> Orada kalalım.
Evet, evet. İnşallah güzel oldu. Çok temiz ve e, böyle öz bir çalışma oldu. Eklemek istediğin başka bir şey var mı Elif Hocam?
Şimdilik yok hocam.
Tamam. Bu arada Sultan Hocam sana şeyler gelmeye başladı. <laughs> Yorumlar gelmeye başladı. Elif Hocam senin de var mı öyle arkadaşlara yapacağım bir sürprizin falan olur mu?
Evet, süper.
Bir seans olabilir, ne bileyim, efendime söyleyeyim.
Olur hocam. Şu an siz seçin olmazsa teta seansı yapalım olmazsa hediye.
Buradan mı seçsek?
İyi. Efendim?
Yok, senin de son paylaşımına yorum yapsınlar. E, neydi?
Tamam olur hocam.
Elif Büyükaydın'ın official mıydı?
Evet, evet hocam.
Tamam. Bu arada şeyi yazdım. Ve, e, Sultan Hocam sizin YouTube'un altına iletişim numarası yazdım. Oradan arkadaşlar size ulaşabilirler. E, açacağım sesini. <laughs> E, şeyi de e, Elif Hocam seni de o zaman paylaşıyorum. Oradan da sana ulaşsınlar.
Tamam.
Son paylaşımın altına mesela yorum yazan işte kişilere iki gün sonra bir çekiliş yap.
Peki.
Bir kişi mi iki kişi mi işte seans verirsin ücretsiz.
Hı.
Tamam.
Tamam olur hocam. Tamam peki.
Pekala. Evet sevgili dostlar.
Şifa olsun.
Ee, hadi iyisiniz bak gene size şey kopardık.
Evet hocam güzel oldu.
<laughs> Ücretsiz seans seans kopardık.
Teşekkür ederiz.
Hadi inşallah bu ihtiyacı olana bol katkılı olsun. Peki.